Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz, fakir fukara gene süper bir videoyla karşınızda. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce bir şeye açıklık getirelim. Arkadaşlar, biz haber kanalı değiliz. Haberlerde görmüş olduğunuz günlük olayları mizahi yönüyle yorumlamaya çalışıyoruz. Amacımız insanları gülümsetmek. Tamam mı? Bunun yanında mağdur olan, mazlum olan, zulme uğrayan insanlar var. Bunların da derdini anlatmak. Olay bundan ibaret. Biz mağdur, mazlum insanların derdini anlatıyoruz diye bize zulmediliyor. Ya tarikat şeyhinin yaptıklarını anlatıyorum, bize din düşmanı diyorlar. <laughs> Ya Sakarya'da Kürt kardeşlerimizin başına gelen olayı anlatıyorum, bize PKK'lısın diyorlar. Yetmiyor, 5-6 Eylül olaylarını 1955'i anlatıyorum. Adam bize Ermeni, Rum tohumu, İsrail ajanı, Yahudi Hristiyan diyor. Artık neler neler var ya, akıllara zarar. Siz o mesajları görmüyorsunuz hakaret içerdiği için. Ya 19-23 yaş arasındaki kız çocuklarının emniyette başına gelen olayı anlatıyorum. Sen FETÖ'cüsün diyorlar. Ya bu ülkede 6 yıldır FETÖ var. 6 yıldır bu ülkede her gün haber yapıyorlar. Haber siteleri haber yapıyor diye gidip siz onlara ya sen FETÖ ile ilgili haber yaptın, FETÖ'cüsün diyor musun? Yok. Erdoğan her fırsatta FETÖ diyor. Erdoğan'a sen bugün FETÖ'den çok bahsettin, sen kesin FETÖ'cüsün diyor musun? Yok. Yiyorsa de. Bize geldiği zaman klavye delikanlısı yardırıyor. FETÖ'cü. He he, FETÖ'cü, FETÖ'cü. Neymiş efendim? İzlemezmiş. İzlersen Ekim'e kadar, izlemezsen Squirtle'ıma kadar yolum var. Squirtle küfür değil oğlum. Squirtle, Verturtle, Bulbasaur, Pikachu, Pokemon, Karukachunko. <laughs> Neyse. Videomuza geçelim. Türkiye ve Yunanistan Doğu Akdeniz'de dövüş halinde. Kimin kimi şey yapacağı belli değil. Yunanistan masada kazanırım diyor. AB'ye yanaşıyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis. Türkiye diyor ya ortak bir zeminde buluşur ya da diyor AB zirvesinden sonra diyor yaptırım uygulanır diyor. Ekonomik olarak çökertiriz diyor. Ulan Miço, la zaten dolar 7.45, Euro zaten 8.80. Ulan zaten çökmüşüz. <laughs> Çökecek bir şey mi kalmış ha? Dış borcumuz zaten 500'ü geçti. Hep 500'dü. Bir aydır 500 diyoruz. O gene 600 olmuştur. 600 milyar dolar diyelim. Zaten biz çökmüşüz. Çökecek bir şeyimiz kalmış. Kalmamış. Bu neyin kafası? He? Bak reisi kızdırma. Reisi kızdırma, o dış borcu ödemez ha. O dış borcu ödemez, dolardan 1-0 atar. Bak dolarınızı, euronuzu mahveder ha. Reisi çıldırtma. Miço musun nesin, adamı delirtme ha.
Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız devlet desteği ve teşvikiyle fon tutarı 154 milyon TL'ye ulaşan bireysel emeklilik sistemi. BES'teki bu biriken para, <laughs> tamam mı? Ufak bir değişiklik yapılarak işte reel sektöre kısa vadeli, uzun vadeli kaynak olarak sağlanabilir ya da böyle bir imkan var mı gibi bir açıklama yapıyor. Bunun üzerine İYİ Parti'den hemen bir açıklama geliyor. 12.5 milyon insanın gelecek garantisi adı altında biriktirmiş olduğu bu parayı AKP'nin yandaşlara aktarmak istemesi bir korku ortamı oluşturabilir. Ya reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız çıkıp dese ki ulan %20'sini, %25'ini ben veriyorum lan. Ha? Siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz? Hem ben diyor bedava %25 para koyuyorum diyor. Hem de köşeye sıkıştım. Paraya ihtiyacım var. Zor günlerden geçiyorum. O parayı verin kullanalım diyorum. Yok vermem diyor. <laughs> Lan reis hepimizi vatandaşlıktan kovar lan. <laughs> Vallahi bak 154 milyon TL için adam hepimizi vatandaşlıktan kovar. Oturun oturduğunuz yerde. Reisin ağzından söz bir kere çıkar. Bak şimdi gidin iptal ettirin. Kesin değişiklik yapılmıştır. Normalde şu an iptal ettirseniz %20'sini alacaklarsa %90'ını alacağız derler. <laughs> 3 kuruş para verirler. Siz de böyle bakarsınız ya. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın milletimizin cebinden bir kuruş para çıkmadan yaptık dediği şaheserlerden birisi de Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü için işte yapan müteahhite geçiş bedeli olarak 1.75 milyon dolar mı, milyar dolar mı para ödeyecekmişiz. Bununla ilgili CHP'liler tepki gösteriyor. Neymiş efendim, kişi başı her bir bireyden, bu ülkenin vatandaşından 21 TL para çıkıyormuş. İşte Hakkari 6 milyon veriyormuş. Artvin 3 milyon veriyormuş. Küsuratları da var bunların. Burdur 3 milyon, Gümüşhane 3 milyon veriyormuş. İşsizlik sayımız şu kadarmış da her bir işsizin cebinden 47 TL bu köprüye gidiyormuş da. Gider gider. Size ne kardeşim? Millet memnun mu? Memnun. Ha? Millet isyan ediyor mu? Etmiyor. İtiraz ediyor mu? Etmiyor. Peki sayın CHP'li milletvekili Tahsin Tarhan sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Ha? Adam gelmiş benim Instagram'daki videonun altına yorum yazmış. Reisimizin Türkiye'nin her tarafındaki eserlerini görüp utanmıyor musunuz diyor. Şöyle bir düşündüm. Reisimizin nerede ne eseri var?
Ha, yap işlet devret yöntemiyle yapılan bu eserlere reisimizin eseri diyor. Giren kime giriyor? Giren bu yorumu yapana giriyor. Ama adam memnun. Giren çıkan rahatsız etmiyor. Bize de Allah razı olsun reis demek düşüyor. Düşündürücü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızla ilgili sarf etmiş olduğu o çirkin sözlere CHP'li Engin Özkoç'tan tepki geldi. Ola Macron, haddini bil, haddini. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ile ilgili böyle şeyler söyleyemez dedi. He. İyi de Sayın Engin Özkoç, daha şundan bir ay önce siz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili Emmanuel Macron'dan daha ağır sözler söylediniz. Şehide kelle diyene haindir, onursuzdur, şerefsizdir, Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı olamaz dediniz. He? Yani ama siz tabii şimdi siz CHP'lisiniz. Siz bu ülkede milletvekili olduğunuz için siz söyleyebilirsiniz. Ama o şimdi Fransız he. Elin Fransızı tabii ki söyleyemez. Siz de haklısınız. Düşündürücü. Vatan Partisi'nin Genel Başkanı Doğu Perinçek'in oğlu Sadık Can Perinçek Dışişleri Bakanlığı'nda memurluğa atanmış. Tabii herkes eleştiriyor. İşte babasının torpiliyle bir yerlere geldi falan filan diyorlar. Sadık Bey çok kızmış, çok sinirlenmiş. Bununla ilgili açıklama yapmış ve diyor ki benim çalışmaya hakkım yok mu diyor. Burada diyor atama yok diyor. Sınava girdim diyor, kazandım diyor. Mülakata girdim. Mülakatta çok değerli bürokratlar mı varmış? Bir şeyler varmış falan. Girdim orada da kazandım diyor. Hak kazandım diyor. Yani açıklama yapıyor da niye açıklama yapıyorsun kardeş? Açıklama yapmak zorunda değilsin ki. Babam bu ülkede yedek cumhurbaşkanı. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz, gerçek cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan babanın isteğini kıracak değil sonuçta. Senin gibi yeterli derecede olan insanlar var. Ama referansı yeterli değil. Referansı yeterli olmadığı için gerekli yerlere gelemiyorlar. Ama sen gelebiliyorsun. Gelebildiğin için de eleştiriliyorsun. Olay bundan ibaret. Ya sen bu millete bakma. Bu millet uzanamadığı ciğere mındar diyor. Sen boş ver ya, sen çalış ya. <laughs> Düşündürücü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Avrupa Birliği Akdeniz ülkelerini bir araya toplamış, hepsine vermiş gazı. Erdoğan düşmanlığı her zaman devam ediyor. Biz Avrupalılar Türk halkına değil Erdoğan'a karşı sert bir tutum alalım diyor. Erdoğan hükümetinin diyor kabul edilemez davranışları var diyor. Avrupa Birliği olarak diyor hep beraber tepki gösterelim, o diyor bizim ortağımız değil diyor.
Ya Macron, hayırdır kardeş? Hayırdır la? Ha? Reis zaten ülkede ekonomik sıkıntılarla uğraşıyor. Başında binlerce sıkıntı, binlerce dert var. Zaten Maliye Bakanımız, Ekonomi Bakanımız Berat Albayrak da bir taraftan açıklamalar yapıyor. Dolar, euro durmuyor. Vallahi reisi kızdırma. Seni bozuk euro gibi harcar. Hayırdır ya? Ne oldu la? Kim sizi bu kadar gazlıyor anlamıyorum ki. Neymiş efendim? Türk halkı işte daha iyi bir yönetim mi? Öyle bir şey hak ediyor. Yok vallahi. Bu halk anca Erdoğan'ı hak ediyor. Seni niye rahatsız ediyor? Bu halk Erdoğan'dan memnun. He? Memnun Erdoğan'dan. Haddini bil lan. Haddini bil, adamı çıldırtma ha. Haddini bil. Bak reisimiz, liderimizin kefenini giyen tam 10.000 tane askeri var ha. Bir saatte Fransa'yı Türkiye topraklarına katar ha. Poççiginiz, topuğunuz poççiginize vura vura kaçarsınız. Adamı çıldırtma. Neymiş efendim? Erdoğan'a sert tepki gösteririm. Göster. Göster. Sen daha kendi itini koruyamıyorsun. <laughs> Hey ya. <laughs> Reisimiz Macron'un bu çıkışından sonra sandığı koyar artık. Artık koy artık reis, koy da oy verelim. Macron'a koy verelim. <laughs> Oğlum ya. Düşündürücü. Ünlüler camiasından, bizim camiadan şarkıcı, türkücü İbrahim Tatlıses sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıyor, hayranlarını şok ediyor. İbrahim Bey, 7 çocuğum olduğu için pişmanım. Şimdiki aklım olsa yapmazdım. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi 3 yeter de artar bile. <laughs> Ya tabii şimdi adam milattan önce dinozor çağında yaşadığı için o zamanlar prezervatif diye bir şey yok. Ne yapsın? <laughs> Ne yapsın adam? Ya abi her sene bir yerden bir çocuğu çıkıyor, baba diyor. <laughs> İbrahim de önce kabul etmiyor. Sonra demek ki artık DNA mı yaptırıyor, ne yaptırıyorsa <laughs> çocuklar bundan çıkıyor. Ya Allah aşkına ya. Tabii şimdi malı bölmek zor. Yani <laughs> mal canın yongasıdır. Şimdi bunlara o şeyi böleceksin. Ama gene bak 7 çocuk varken bölmek daha mantıklı İbrahim abi. En azından 7'ye bölersin. Seneye bir yerden bir çocuk daha çıkar, aha 8. Öbür sene 9. Oo gitti, mal, hiçbir şey kalmadı. Yandı bitti, <laughs> kül oldu. Ama gene akıllı adam İbo ya. Hemen oradan bak reisimize selam çaktı. 3 çocuk falan dedi ya. Gene oradan bir yerlere bir selam gönderdi ama neyse. <laughs> Düşündürücü.
Diyanet'ten KYK yurtlarına 922 manevi danışman. Da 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 da. Bu olay 2015 yılında hastanelere manevi danışman atanacak haberiyle duyurulmuştu. Yani atanmıştı galiba. Şimdi olayın içeriği genişledi. KYK yurtlarına da manevi danışman atandı. Birileri geliyor, abi manevi danışman nedir ya, böyle saçmalık mı olur falan filan diyor. Ya arkadaşlar, Rabi camiye 5 tane müezzin atıyoruz. Niye 5 tane müezzin var diyoruz. 2 tane imam atıyoruz. Niye 2 tane imam var diyoruz. Ne yapak şimdi, 5 müezzini 6 müezzin mi yapak? 2 imamı 3 imam mı yapak? Yani bizim bunları değerlendirmemiz lazım. Ne güzel işte. Birileri ekmek yiyor. KYK yurtlarında manevi danışman oluyor. Ne yani KYK yurdundaki çocuklar Sübhaneke'yi bilmesin mi? He? Ettehiyyatü'yü bilmesin mi? Felak nasıl bilmesin mi? He? Karanlıkta yurdu merdivenlerden yukarıya çıkarken korkup da korkudan bir felak nas okumasın mı? He? Bunları bilsinler ki korkmasınlar sonuçta. <laughs> Lan oğlum ya, Allah aşkına. <laughs> Ama güzel haber ha. Bak buna da ihtiyacımız var. En azından acaba maaşları ne kadar olacak ha? Merak ettim. Düşündürücü. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi her ay yapmış olduğu toplantıyı bu ayda teknede yapmak istemiş. Tekneyi kiralamışlar, güzelce binmişler tekneye. Yunanistan sınırına kadar gitmişler. Orada bir bildiri okumuşlar. Yunanistan'ı uyarmışlar. <laughs> Abi <laughs> kafalar var ya 1 milyon ha. <laughs> Vallahi atara gider, çatara patara ha valla. Bildiri falan okumuş adam. <laughs> Belediye başkanı falan. Lan ne bildiri okuyorsunuz ya? Ha? Reisimiz Yunanistan'ı uyardı. Siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Reisimizin Yunanistan'ı uyardığı bir yerde sizin gidip o eylemi yapmanız reisimizin sözünü yere düşürür. Yiyeceksiniz, içeceksiniz, poççiginizi döneceksiniz, vereceksiniz osuru. <laughs> Yunanistan osuruğunuzla boğacaksınız. <laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Bu belediye başkanını iyi yerlere getirelim. Belediye başkanlığında kalmasın reis. Düşündürücü. Hatay Ezrin'de Furkan Vakfı gönüllüleri basın açıklaması yapmak ister. Polis önce izin verdi diyorlar. Sonra bir emir geldi. Polis vazgeçti diyorlar. Bunun üzerine Furkan Vakfı gönüllüleri açıklama yapmak istiyor.
Polis jopla, biber gazıyla müdahale ediyor. Yani yazık, günah ya. Yani bu nedir abi ya? Şimdi diyeceksiniz ki abi zıkkımın kökü hastalığı var. Arkadaşlar, zıkkımın kökü hastalığı bir tek sana, bana, Furkan Vakfı gönüllülerine mi var? Bu ülkede AKP'li milletvekili çocuğuna düğün yapıyor. Bir Allah'ın polisi gidip zıkkımın kökü hastalığı var yapamazsın demiyor. Kimse müdahale etmiyor. Sana bana geldiği zaman zıkkımın kökü hastalığı olmuş oluyor. Böyle bir şey var mı ya? Alparslan Kuytul Hatay'a gidiyor destek amaçlı. Ona da aynı müdahale yapılıyor. Ya anayasal hak kardeşim. Anayasal hak. Bunlar yakmıyor, yıkmıyor, kimseye zarar vermiyor. Bir basın açıklaması yapıyor. 5 dakika, 10 dakika. Ondan sonra herkes dağılıyor. Bu niye sizi rahatsız ediyor? Bu niye rahatsız eder? Bir düşünün yani. Yoruma da yazın yani. Bu polisi veya devletin yetkililerini niye rahatsız eder? Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolarımızı sonuna kadar izleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Buraya kadar gelmiş, videomuza bir like atıp videomuzu beğenmemiş, kanalımıza abone olmamış sana sesleniyorum. Niye? Niye? <laughs> Allah'a emanet olun.